Temu'dan almış olduğum klavye ve mouse'um sonunda geldi. Tamı tamına 16 günün ardından bugün elime ulaştı. Temu'dan aldığım ürünleri şimdi sizinle açacağız. Mükemmel iki tane gaming ürün aldım. Bir tanesi hotswapple bir mekanik klavye, bir tanesi de RGB gaming mouse. Bunları sizin için beklettim. Aslında ürünler geleli 2 gün falan oluyor. Kendimi zor tuttum açmamak için. Sırf beraber açalım diye. Şimdi makasla falan hiç uğraşmadan hızlı bir açılışa geçeceğiz. Şöyle. Birinci ürünümüz mouse. Bir tane de telefon kılıfı söylemiştim. Başka da bir şey yok. Önce bir telefon kılıfına bir bakalım. <clears throat> Bizi nasıl bir şey karşılayacak? 14 Pro için söyledim. MagSafe'li silikon bir kılıf. Lenslerde cam koruyucu var. Kılıfın duruşu güzel aslında. Yani tamamen telefonun rengini izole edecek bir kılıf. MagSafe'i de var. Başarılı mı orasını bilemiyoruz. Yarın arabada test edeceğim artık. Ama kılıfın genel hatlarıyla yumuşak bir silikon kılıf. El izi bırakıyor ister istemez. Çok bir para vermedim. 60-70 lira bir parayı aldım. Onun için çok da önemli değil. En çok merak ettiğim ürünlerden bir tanesi, sabırsızlandığım ürünlerden bir tanesi bu mouse. Ama en önemlisi burada görmüş olduğunuz mekanik hotswapple, yani bütün switchleri değişebilen bir klavye. Aslında ben Aula F75 almayı düşünüyordum. Fakat Aula'yı alıp iade oluşturup ardından paralarını geri alıp kargoyu göndermeyen arkadaşlarımız yüzünden Temu Aula F75'i Türkiye'ye satımını durdurmuş. Bu sebeple çok araştırdım. Hem hotswapple olup hem mekanik olup bir gaming klavye almayı Temu üzerinde bayağı bir araştırdım ve en sonunda bu klavyede karar kıldım. Şimdi hep beraber bakacağız. Bu klavyenin Aula F75'ten eksikleri evet var. Bu sadece wired, yani kablolu bir klavye. Ama hotswapple, yani switchlerin değişebiliyor olması benim için yeterliydi. Zamanla bunu modifiye edebileceğimiz için fazlasıyla iyi. Ortalama vergisiyle beraber 1600 lira civarına geldi bu görmüş olduğunuz klavye. Fazla bekletmeden öncelikle mouse'umuzdan başlayalım.
Yani aslında mouse ihtiyacım yoktu ama bu sipariş ettiğim mouse hem gaming bir mouse hem de Bluetooth özelliği var. Bluetooth kablolu ve dongle ile çalışabiliyor. Bu sebeple bunu tercih ettim. Hepiniz muhtemelen Temu'da görmüşsünüzdür. Üzeri böyle delikli bir yapıya sahip. İçerisinden çok güzel örgü kablo, böyle görmüş olduğunuz gibi örgü kablo bir Type-C kablo çıkıyor. Mouse'u hem bu kablo ile kullanabiliyorsunuz, aynı zamanda bu kablo ile şarj edebiliyorsunuz. Güzel bir detay. Örgülü olması da gayet güzel. Ve geliyor canavar. Evet. Siyah bir gaming mouse bizi karşılıyor. Burada HKSC markası var. Bu altta görmüş olduğunuz şerit RGB lambaların yandığı şerit. Mouse'umuzun altı bu şekilde. Yani benim kullandığım mouse'lara göre oldukça hafif aslında. Tabii bunu kullandıkça deneyimleyeceğiz. Burada kliklerimizin sesleri rahatsız edici değil. Güzel bir çınlaması var. Burada DPI ayarımız mevcut. Topumuz burada. Wheel, tekerlek, top demeyelim. Ön tarafında şarj edebileceğimiz, aynı zamanda kablosunu takıp kablo olarak kullanabileceğimiz Type-C soketimiz mevcut. Hemen altında şu şekilde bir USB dongle mevcut. Bu dongle ile de kullanabiliyoruz. Altında bir tane modlar arası geçiş yapabilmemiz için buton yer alıyor. Hemen onun arkasında ise açık kapalı modları yer alıyor. Switch'i yer alıyor. Bir bakalım şarjımız var mı? Harika, şarjı da var. Şu şekilde RGB'lerini görüyorsunuz. Ya mouse genel hatlarıyla güzel. Bu renkler kodlanıyor mu? Programlanıyor mu? Bir bilgim yok. Ona bakacağız. Şöyle bırakayım. Üstten görüntüsü. Buradaki deliklerden çıkan ışık yansımaları da gayet hoş gözüküyor. Hatta deliklerin içerisinde HKSC'nin muhtemelen evet akrep logosu var. Işık onu da yakıyor. Netliyor mu bilmiyorum ama içinde bir akrep logosu gözüküyor. Mouse genel hatlarıyla güzel. Benim ellerim biraz büyük. Elde tutumu da gayet güzel. Solunda ileri geri tuşların olması da iyi bir şey. Hemen altında kaydırma pedleri de yer alıyor. Mouse genel anlamıyla güzel. Bu mouse'u ben 385 liraya mı ne aldım? Fiyatına göre fazlasıyla iyi. Bluetooth'lu olması çok çok iyi. Aynı anda 3 cihaza bağlanabiliyorsunuz. Yani aynı anda dediğim 3 cihaza bağlayabiliyorsunuz. Ve buradaki mod tuşu ile aralarında geçiş yapabiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik. Bence ihtiyacım vardı. İki bilgisayar arasında geçiş yapmak için böyle bir mouse istiyordum açıkçası. Ve tipi de güzel.
Tek eksiğimiz şu anda bu mouse'un siyah olması. Beyazı da vardı. Ben siyah aldım. Bunu bu klavyeden önce almıştım. Bunun gelişi 18-19 günü buldu. Klavyemi beyaz aldım. Yani keşke bunu da beyaz alsaydım. Ama yapacak bir şey yok. Klavyemizi modifiye edebildiğimiz için ilerleyen zamanlarda keycap'lerini değiştirip siyah mouse'umuza uygun hale getiririz diye düşünüyorum. Evet, dediğimiz gibi mouse'umuz altında RGB ışıkları yanan güzel bir gaming mouse. Şimdi bunu Bluetooth'la bağlamak istiyorum öncelikle. Bir bakalım bilgisayarımızdan hangi moddayız. Evet, burada herhangi bir Bluetooth çıkmadı. Bir tane bastık. Şu anda yeşil yanıp sönüyor. Evet, yeşil yanıp sönerken burada tekerleğimiz Bluetooth modu aktif demek oluyormuş. T66 BT53 diye çıktı karşımıza ve şu anda mouse'umuzu bağladık. Oldukça güzel. Şöyle DPI'mizi oynayalım. Evet, DPI butonumuz da çalışıyor, tuşumuz. Mouse'un kayışı çok güzel. Hani bir Bluetooth'la bağlı olmasına rağmen herhangi bir kopma şu anda ben görmüyorum. Takılma da görmüyorum. Fazlasıyla iyi. DPI'mizi artıralım. Başarılı. Fiyatına göre çok çok başarılı. Türkiye'de böyle bir mouse almak muhtemelen 1500 lira civarlarında falandır. Hem şarjlı, Bluetooth'lu, USB dongle'lı ve aynı zamanda kablosu ile kullanabiliyorsunuz. Bence fiyatına göre harika. Değerlendirebilirsiniz. Bir şans verebilirsiniz. Fazla bir bütçeniz yoksa mouse için tavsiye ederim. Görmüş olduğunuz RGB ışıklar da güzel, lezzetli gözüküyor, keyifli gözüküyor. Mouse da bu şekilde, yani çok da anlatacak bir şey yok. Dediğim gibi hafif, kullanması pratik, kolay, elinizi yormayacak. Elinizi üzerinize koyduğunuz zaman yapısı da çok güzel. Yani parmaklarınızı koyduğunuzda elinizdeki şu arada herhangi bir boşluk kalmıyor. Eliniz mouse'a tam oturuyor. Belki benim elimden kaynaklı olabilir, sizde öyle olmayabilir ama elimi tam kavradığı için çok rahat oyun oynayabileceğimi, işlerimi yapabileceğimi düşünüyorum bu mouse'da. Deneyebilirsiniz, alabilirsiniz. Dediğim gibi yüksek bütçeli bir mouse olmadığı için bir şans verebilirsiniz. En azından Bluetooth'u var ve şarjlı bir mouse. Klavyemize geçelim. Evet, asıl canavar bizi burada bekliyor. Çok heyecanlıyım bu klavye için. Fazlasıyla bekledim. 16 küsür gün bekledim bu klavyenin gelmesini. Evet, açıyoruz.
Şöyle. Bize öncelikle bir belge karşılıyor. Burada özellikleri yer alıyor. Benim almış olduğum klavye %87, 87K, yani 87 tane tuşu olan bir mekanik klavye. Neden bunu tercih ettim derseniz bunun üzerinde F tuşları yer alıyor. Daha düşük formlarda 70-75'lik klavyeler de var. Fakat ben onlarda hem yön tuşlarının olmayışı hem F'lerin olmayışından dolayı tercih etmedim açıkçası. Bana gelen klavye kırmızı switch bir klavye. Zamanla switchlerini değiştireceğiz. Kırmızı switch epey bir sesli switch aslında ama olsun. Evet, dediğim gibi 87 tuş bir klavye tercih ettim. Bu klavye Type-C ile bağlanıyor. Switchlerimiz kırmızı. Burada diyor ki buton ömürlerin, yani tuş ömürlerinin 50 milyon olduğunu söylüyor. 50 milyon dayanır mı bilmiyorum, 50 milyon tıklama, ama önemli değil bizim için. Klavyenin ağırlığı 855 gram. Klavyemizin uzunluğu 36 santim. Yüksekliği ise, şuradaki eni ise kaçmış? 13 santimmiş. Klavye gayet güzel. 87 tuş olması çok çok güzel. Bu klavye RGB değil. Yalnızca beyaz LED var altında. Fazlasıyla yeteceğini düşünüyorum. Bu klavyenin tek eksiği, Aula'dan tek eksiği bir Bluetooth, iki buradaki multimedya tekerleği eksik. Onun haricinde bir eksiklik hissedeceğimizi sanmıyorum. Zaten klavyenin kısa yolları da burada mevcut. Fn tuşu ile F ile F aralarında, yani function tuşları arasında müziğimizi atlatabilir, geriye alabilir, durdurabilir, oynatabilir veya sesimizi yükseltip alçaltabiliriz. Kılavuz da bu şekilde. Hemen yanında göndermiş oldukları böyle renkli keplerimiz mevcut. Sanırım kırılanlar var içerisinde. Şöyle bir bakalım. Evet. Mor alt tuşu kırılmış. Şöyle içerisine parçalarını koyalım. Bunları zaten kullanmayı ben düşünmüyorum. Şu şekilde sarı bir shift, yine bir sarı shift, sol sağ taraf için. Mor alt tuşumuz, mavi Windows tuşumuz, kırmızı Ctrl Escape tuşumuz, yeşil Fn tuşumuz. Bu da Windows'larda kısa yol, yani bastığınız zaman sağ klik yapıyor aslında. Onun tuşu, yine bir kırmızı kontrol tuşu. Bunlar da gayet güzel. Bence butonların, cap'lerin, keycap'lerin ne derseniz artık kalitesi güzel. Fena değil. Plastik zaten, ABS plastik olarak geçiyor. Çok da bir şey beklememek lazım. Nihayetinde tuş. Bakalım içerisinden başka neler çıkıyor. Bize yanında yedek olarak 3 tane switch göndermişler. Red switch, Şu şekilde yedek olarak göndermişler bunları. Sağ olsunlar, düşünmüşler, düşünmeleri yeter. 3 tane red switch yedek, bir tane switchleri sökebilmemiz için aparat ve bir tane de tuş takımı keycap'leri sökmek için aparat mevcut içerisinde. <clears throat> Bu klavyemize dediğim gibi Type-C kablo ile çalışıyor. Bunda herhangi bir Bluetooth vesaire dongle olayı yok. Direkt olarak bu USB ile kullanmanız gerekiyor. İçinden çıkan kablo örgü değil, bildiğiniz plastik bir Type-C kablo. Tabii bunu değiştirmek lazım. Sarmal olanlardan almak lazım. Madem gaming yapıyoruz, daha şık dursun diye. Ama bununla da idare ederiz diye düşünüyorum. Bir tane kablomuz çıktı. Ve geriye canavarın kendisi kaldı. Şöyle masamıza alalım. Keycap'lerimizi şöyle buraya dizelim. En azından görüntü şık dursun, değil mi? Switch'lerimizi serpiştirelim. Bunları da attık mıydı tamamdır. Evet. Fazla oyalanmadan klavyemizi açmaya başlayabiliriz. <clears throat> Ya Allah, bismillah. Çok heyecanlıyım. <laughs> Şurada bir pembelik var ama inşallah çıkar. Evet. 866 gram. Gerçekten kallafi. Yani 1 kilo neredeyse. Ağırlığını hissediyorsun elinde. Ama görüntüsü harbiden muazzam. Şöyle size bir switchlerin, keycap'lerin bir sesini dinletmek istiyorum. Fazlasıyla iyi. Bende aslında bir tane daha red switch bir mekanik klavye var. O klavyenin sesi felaket yüksek. Bu ona nazaran çok çok iyi. Bu klavyeyi tercih etmemdeki en büyük sebeplerden birisi çoğu mekanik klavyede, şöyle göstereyim şu formu, tuşlar kasanın içerisinde kalıyor. Çoğu mekanik klavyede kasa ince oluyor, tuşlar onun üzerinde çok emanetmiş gibi duruyor. Bu yüzden bu klavyenin tasarımı fazlasıyla hoşuma gitti benim. Şöyle size de göstermek istiyorum. Burada bir kablo yolumuz var. Bu kablo yolundan şuraya Type-C kablomuzu giriyoruz ve klavyemizi çalıştırıyoruz. Arkasında herhangi bir şey yok zaten. Şurada klavyemiz için yükseltme ayakları mevcut. Küçük ve büyük olarak yapmışlar. Kaydırmaz pedlerimiz var. 4 tane. Harika gözüküyor.
Şöyle yapalım hatta sizinle beraber Windows tuşumuzu değiştirelim. Nereye gitti Windows tuşumuz? Burada. Aynı zamanda bu klavyeyi hem macOS'ta hem de Windows tarafında kullanabiliyorsunuz. İki ucu Type-C kablo ile Android telefonlarınızda veya güncel Type-C olan iPhone'larınızda kullanabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. O konuda da gayet başarılı bence. Daha önce hiç şey sökmedim bu arada. Belki de bu metal olan söküyordur tuşları diyeceğim ama bu çizebilir. Bunu da almamız gerekiyor. Gerçekten zor. Evet. Şu şekilde aldık. İlk defa söktüğüm için yani genel anahtarla, aparatla ilk defa söktüğüm için normalde tırnağımı sokar altından kalktırır çıkartırım. Şimdi görmüş olduğunuz red switch'imiz burada. Switch'imizi şuralarında iki tane tırnak var. Bu tırnaklara takıp söküyorsunuz ama ben şu anda sökmeyeceğim. Herhangi bir modifiye işlemi yapmayacağım için boşu boşuna switch'leri söküp zaman kaybetmek istemiyorum. Direkt olarak Windows tuşunu bu mavi keycap ile değiştirmek istiyorum. Evet. Direkt yerine koymanız yetiyor zaten. Cuk diye oturuyor. Şu Space'in sesi çok hoşuma gitti. Aşırı bir tok bir sesi var. Yani şöyle diyeyim. Klavye basit değil. Normalde dandik mekanik klavyelerde böyle tuşlara bastığınızda çok saçma ve tiz bir ses alırsınız. Bu klavyede oldukça tok bir ses alıyoruz. Zaten bana bunu hediye de vermediler. Kendi paramla aldım. Yani size övecek bir tarafım da yok. Hoşuma giden taraflarını söylüyorum. Hoşuma gitmeyen taraflarını da tabii ki dile getireceğim. Genel hatlarıyla güzel. Cap'lerin üzerindeki baskılar güzel. Yani aslında bunlar baskı değil. Lazerle oradaki boyalar kaldırılmış. Gayet hoş duruyor. Sadece eleştireceğim şey fonksiyon tuşlarında, F tuşlarında işte müzik durdurma hangisi, atlatma hangisi, bunlar yer almıyor. Sadece F1'den F12'ye kadar yazmışlar. Bu kadar, başka bir şey yok. Şu Shift tuşunu da değiştirelim hemen hızlıca. Birkaç renkli tuş yapalım klavyemize. Çıkarabilirsem. Evet. Takamadım sanırım.
Evet, shift tuşumuzu da yerine taktık. Burada FN var. FN'i yeşile değiştirmeye gerek var mı? Bence yok. Bunlarla zaman kaybetmeye de gerek yok. Hemen şu klavyemizi bir bilgisayara bağlayalım ve klavyemizin ışıklarına bir bakalım hep beraber. Evet, tekrardan geldim. Kamerayı durdurduğumda dayanamadım. Yine buradaki keycap'leri değiştirdim renkleriyle ve oldukça şık oldu. Sadece buradaki alt tuşunu değiştiremedim. Bu da gelen keycap'in kırık olmasından kaynaklı. Şimdi bilgisayarımı açtım. USB takıyorum. Bir start verelim. Bakalım bizi nasıl bir karşılama ekranı karşılayacak klavye üzerinde. Evet, taktım USB'mizi. Evet, klavyemize can gelmiş bulunmakta. Genel olarak gayet güzel ve şık gözüküyor. Bahsettiğim gibi keycap'ler lazerle yazıldığı için ışık direkt olarak tuşların içerisine vuruyor ve oldukça şık gözüküyor. Yani kamerada da güzel gözüktüğünü düşünüyorum açıkçası. RGB modu yok. Yalnızca beyaz olarak çalışıyor. Genel hatlarıyla keycap'lerin üzerindeki harfler, rakamlar hepsi çok rahat bir şekilde okunuyor. Sadece bu sonradan gelen renkli tuşların ışıkları yok. Çünkü üzerlerine normal baskı yapılmış. Baskı yapıldığı için onlarda herhangi bir ışık gözükmüyor. Onu baştan belirteyim. Şimdi şey yapalım. Bu klavyenin elbette ki modları var. Yaklaşık 20 tane mod olduğu söyleniyor. Nasıl çalışıyor? Önce buna bir bakalım. Evet. Fn ve INS tuşu ile çalışıyor. Yanıp sönen nefes alma modu mevcut. Tekrar bastık. Sabit yanıyor. Tekrar bastık. Kayan bir modumuz var. Oldukça şık gözüküyor. Tekrar bastık. Bu sefer terse doğru bir kayan modumuz var. Aynı şekilde yine kayar bir mod. Tabi bunlarda belli bir kısım yanıyor, belli bir kısım sönüyor. Bunların aralıklarını değiştirmişler. Azar azar kapanarak, azar azar açılarak hareket eden kayan bir modu var. Şu şekilde bir modumuz mevcut ve ışıksız hali var. Bunda da bastığımızda klavyeyi komple aydınlatıyor. Hangi tuşa basarsak onun etrafını ışıklar yayıyor. Tekrar değiştirelim. Sadece bastığınız tuşun hizasını aydınlatan bir mod mevcut. Tekrar değiştirdik. Bastığınız tuşlarda yanan bir ışıklı modumuz var. Belli bir süre yanıyor. 2-3 saniye ardından yavaş yavaş sönüyor. Tekrar bastığımızda sabit yanıyor. Tuşa bastığınızda komple klavyenin ışığını kesip tekrardan yanan bir mod mevcut.
Evet, klavyeyi ikiye bölüyor. Hatta ikiye bölmüyor. Bu görmüş olduğunuz alanda toplanıyor. Yanıyor, dolanıyor, ortada toplanıyor. Güzel değilmiş o mod. Bu şekilde bir gezer mod mevcut. Evet, o da bitti. Evet, sanırım en güzeli komple sabit yanan mod. Muhtemelen sürekli olarak bunu kullanacağım. Çok kayanlar vesaireler benim gözümü alıyor. Bu şekilde sabit durması daha güzel. Klavye genel hatlarıyla çok hoş. Gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Dediğim gibi 87 tuş olarak tercih ettim. Neden? Birincisi burada görmüş olduğunuz yön tuşları mevcut. İkincisi page up, page down tuşları mevcut. Yani bu tuşları herkes kullanıyor mu? Elbette ki kullanmıyor ama ben normal gündelik işlerimde yaptığım için hem delete, end, home, yani bu tuş takımında kullanıyorum. Buna ek olarak bir print screen tuşumuz var. Burada scroll lock, açıp kapatma, kimse kullanmıyor gerçi bunu da, onu da eklemişler. Bahsettiğim gibi function tuşları mevcut, F tuşları. Bunları aktif olarak kullanıyorum. Bu sebeple 87 tuşlu bir mekanik klavye tercih ettim. Yazımı da oldukça keyifli, elime güzel oturuyor. Tavsiye eder miyim? Evet, tavsiye ederim. Bir Aula F75 tabii ki değil. Bunun farkındayım. Siz de farkındasınızdır. Ama ne yazık ki suistimal edildiği için ülkemizde Aula F75'in satışı durduruldu. Bu sebeple ona en yakın hotswapple, yani modifiye edebileceğimiz, aynı zamanda klavyenin kasasının şık olması, keycap'lerin içine oturması, bunlar benim için önemli etkenler olduğu için bu klavyeyi tercih ettim. Evet, daha ucuza da klavyeler var, daha hesaplı da klavyeler var. Fakat onların tuş takımı kısa. Çoğunda yön tuşu, F tuşları yok. Sadece şu görmüş olduğunuz alan mevcut. Ben o tarz klavye kullanmayı tercih etmiyorum. Bu sebeple bunu aldım. Siz de benim gibi biriyseniz bu klavyeyi alabilirsiniz. Açıklama kısmına bunların hepsinin linkini bırakacağım. Dediğim gibi herhangi bir reklam, sponsorluk vesaire yok. Tamamen kendim kullanmak için aldım. Ve sizlerle beraber kutu açılışını yapıp incelemek istedim. Durum bu şekilde. Almak isterseniz yorumlardan, açıklamadaki linkten alabilir veya klavye ile ilgili kafanıza takılan soruları bana yorumlarda sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı lütfen unutmayın ve şimdiden güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.